Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık, yeni bir yazilimhocasi.com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda SQL Server için yazılan sorgular eğitiminde HAVING ve WHERE kararları hakkında bazı işlemler yapmaya çalışacağız. Ve bu dersimizin içerisinde hangi durumlarda having'in, hangi durumlarda where kararlarının kullanılması gerektiğini tespit edeceğiz. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden SQL Server Management Studio'muza geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, zaman kaybetmeden SQL Server Management Studio'muzu açabiliriz. Ve bu dersimizin içerisinde hangi durumlarda having, hangi durumlarda where şartının kullanılması gerektiğini tespit edeceğiz. Ve bildiğiniz üzere arkadaşlar, önceki derslerimizin içerisinde de having, group by ve aggregate fonksiyonlarını görmüştük. Ve bu dersimizin içerisinde de yine aynı konunun üzerinden devam edeceğiz. Ancak hangi durumlarda where'in, hangi durumlarda having'in kullanılması gerektiğini anlamaya çalışacağız. Ve bunun için arkadaşlar diyelim ki hangi durumlarda having, hangi durumlarda where kullanılmalıdır diye bir tane soru yazalım. Ve bunun ardından arkadaşlar bu sorumuzu iki farklı periyot üzerinden cevaplayalım. Birinci soruyu cevaplarken arkadaşlar diyelim ki burada neden where şartlarının kullanılması gerektiğini tespit edelim. Ve bunu da arkadaşlar diyelim ki durumlar diye bir tane değer yazalım. Ve ikinci periyodun içerisinde de diyelim ki having kullanıldığı durumlar olaraktan bir tane soru yazmış olalım. Ve buradan arkadaşlar şimdi işlemlerimize devam edelim. Ve ilk önce where şartının neden kullanılması gerektiğini ve hangi durumlarda kullanıldığını buradan öğrenmeye çalışalım. Eğer ki arkadaşlar sizin için bir tane where şartı kullanılması gerekiyor ise bunu sütun bazlı işlemler için kullanabilirsiniz. Yani bunu daha detaylı olarak ifade edecek olursak arkadaşlar, örneğin diyelim ki adınız diye bir tane sütunumuz var. Ve bu sütunun içerisindeki verinin örneğin İlker değerine eşit olduğu durumları istiyoruz. Ve eğer ki arkadaşlar bu şekilde bir şartınız var ise burada rahatlıkla where şartını kullanabilirsiniz. Ve bunun ardından şimdi farklı bir varyasyonuna bakalım. Örneğin diyelim ki arkadaşlar soyad diye bir tane değeriniz var. Ve bu soyad değerinin örneğin diyelim ki bir tane değişkenin içerisinden geldiğini sayıyorsunuz. Ve buradaki değişkenimizin ismi de örneğin diyelim ki Soyadınız diye bir tane değişken olsun. Ve eğer ki arkadaşlar bu şekilde yine bir durum var ise yine burada bir tane where kullanmanız gerekecektir. Ve eğer ki arkadaşlar burada büyük mü küçük mü gibi bir soru soracak iseniz ve yine buradaki mevzu geçen değer bir tane ise yine burada bir tane where şartı kullanılması gerekir. Örneğin arkadaşlar diyelim ki toplam fiyat olarak değerlendirilen bir tane veri değerimiz olsun. Ve buradaki toplam fiyatın büyük veya eşit olduğu durumları arayalım. Ve buradaki değerler içinde örneğin diyelim ki 50.000'in üzerinde bulunan toplam fiyatları tespit et. Ve burada sadece bir tane veriyi sorguladığımızdan dolayı burada rahatlıkla bir where şartı yine kullanılabilir. Ve burada arkadaşlar istediğiniz takdirde bunları gruplayabilir ve bunlara göre yeni kodlamalar yapabilirsiniz. Örneğin arkadaşlar desek ki buradan bir tane ürün ID değerimiz olsun ve bu ürün ID değerinin örneğin diyelim ki 10.000 ila 20.000 arasındaki ID değerlerini bulmak isteyelim. Ve bunun için yapmamız gereken değer burada bir tane between yazmak. Daha sonrasında 10.000 değeri and diyorum ve daha sonrasında da buradan 20.000 değerini yazıyorum. Ve eğer ki bu şekilde bir durum da var ise yine burada rahatlıkla bir where şartı kullanılabilir. Ancak bu durumlarda herhangi bir şekilde bir tane having kullanılamaz. Ve having'in kullanılabilmesi için ortamda aggregate fonksiyonları veya gruplanmış bazı verilerin bulunması gerekir. Ve bunun da neden olduğunu yine bir önceki dersimizde görmüştük. Ve bunun ardından şimdi de geçelim having'in kullanıldığı durumlara. Eğer ki arkadaşlar siz burada bir tane veri değerinin adedini hesaplamak istiyorsanız burada rahatlıkla bir tane count fonksiyonu kullanılabilir. Ve eğer ki burada count değerinin örneğin 30'dan büyük olduğu durumları arayacak iseniz burada rahatlıkla bir tane having değeri kullanılabilir. Ve bunun ardından yine aynı şekilde arkadaşlar count diyelim ve bunun içerisine örneğin diyelim ki buradaki adet değeri diye bir tane sütun değerimiz olsun. Ve bunun içerisinde bulunan veri değerlerini istediğiniz takdirde yine büyük veya eşit işlemlerini buradan yaptırabilirsiniz. Örneğin adet sütununun içerisindeki veriler, örneğin diyelim ki count olarak değerlendirilen yine bir count olarak değerlendirilen bir fonksiyon kullan ve bu defa da arkadaşlar örneğin diyelim ki adet satırı ile ürünler adı altında bulunan satırın içerisindeki veri adetlerinin büyük olduğu durumları sorgulayalım. Yani burada adet değerimiz yer alsın, burada da ürünlerin adedi bulunsun. Ürünlerin adedi ile buradaki count'un içerisindeki adet değerlerini, yani buradaki iki tane aggregate fonksiyonunu yine aynı satırda kullanabilirsiniz. Ancak bu şartın yazılabilmesi için ortamda bir tane having değerinin bulunması gerekir.
Veyahut da arkadaşlar bunların ardından diyelim ki örneğin sum olarak değerlendirilen bir fonksiyonumuz var ve burada bulmamız gereken değer toplam ismiyle değerlendirilen bir sütun. Ve bu sütunun içerisinde bulunan genel bir toplam değerini hesaplayacağız. Ve burada bulunan toplam değerleri eğer ki arkadaşlar örneğin 2000 dolar değerine eşit olduğu durumları sorgulayabilmemiz için rahatlıkla yine buradan bir tane having değeri kullanabiliriz. Yani buradaki sorgulama yapılarını istediğiniz şekilde çoğaltabilir veya bunları azaltabilirsiniz. Ve bunların yanı sıra arkadaşlar örneğin diyelim ki yine bir tane sum fonksiyonumuz olsun ve buradan yine aynı şekilde toplam diye bir tane sütun değerinin hesabını yapalım. Ve burada bulunan hesap değerimizin örneğin küçük veya eşit olduğu durumları sorgulayalım. Ve buradaki sorgulama işlemlerini yapar iken yine farklı bir değişkenin içerisinden buradaki değerin ifade edilmesini söyleyelim. Yani bir parametre olarak aldığımız değerin içerisindeki veriler toplamdan büyük olduğu durumları bize sorgulasın. Ve eğer ki bu şekilde bir işlem yapmak istiyor iseniz yine rahatlıkla bir having değerini kullanabilirsiniz. Ve istediğiniz takdirde bu şekilde sorgulamalar yapabilir ve bunlara göre bazı işlemleri değerlendirebilirsiniz. Ve bunların ardından arkadaşlar örneğin yine aynı şekilde burada bulunan veri değerlerini almak isteyelim. Ve bunu direkt olarak buradan yapıştıralım. Acaba buradaki kodu tespit edebilmemiz için yine burada sadece bir having değeri kullanmamız yeterli olur mu? Buradaki having değerini kullanabilirsiniz ancak arkadaşlar burada bulunan ürün ID değerinin yine bir group by'ın içerisine dahil edilmesi gerekecektir. Yani bunu da diyelim ki git ve bizim için buradaki veri değerini group by'ın içerisine yazdır. Ve eğer ki burada ürün ID değeri group by'ın içerisine yazdırılmış ise rahatlıkla bu sorgu içinde having kullanılabilir. Ve şimdi bunları da söylememizin ardından önceki örneğimize benzer yine bir örnek yazmaya çalışalım. Ve yine arkadaşlar bu dersimiz içerisinde sipariş adedi 50 veya üzerinde olan ürünleri tespit edelim. Ve bunun için yine bir tane soru ile işlemlerimize başlayalım. Satış adedi 50 veya üzerinde olan ürünleri bulunuz diye yine bir tane sorgu değeri yazdıralım. Ve burada yapmamız gereken değer ilk önce select yazmak, daha sonrasında from ve bu verilerimizi arkadaşlar dedik ki git ve bizim için Adventure Works Lite olarak değerlendirilen veri tabanının içerisinden al. Ve diyoruz ki Sales Lite'ın altından buradan Sales Order Detail tablosuna bağlan ve bunun içerisindeki verileri getir. Ve buradan seçeceği veri değerlerinin bir Product ID olmasını söylüyoruz.
Ve bunun ardından arkadaşlar şart olarak da diyeceğiz ki git ve bizim için buradaki verinin 50'den büyük olduğu durumları sorgula. Eğer ki arkadaşlar burada bir tane where şartı yazar isek ve burada bulunan ürün ID değerlerine göre işlem yapmak ister isek bizim için bir hata verdiğini söylemiştik. Ve buradaki toplam ürün adetlerini tespit edebilmemiz için burada bulunan order quantity değerini kullanmamız gerektiğini de söyledik. Ve burada bulunan veri değerimiz eğer ki 50'den büyük ise veya buna eşit ise bizim için getirsin. Ancak buradaki order quantity değeri sadece satır satır işleme tabi tutulacaktır. Ve bunları ben kümülatif olarak görebilmem ve yazdırabilmem için burada bir tane sum fonksiyonu kullanacağım. Ve buradan da diyeceğim ki arkadaşlar git ve benim için order quantity olarak değerlendirilen buradaki veri değerini getir. Ve bunun için de buraya değerimizi yazıyoruz ve daha sonrasında as yardımı ile diyelim ki toplam ürün olarak bir tane değer yazmış olalım. Ve burada sorgulamamız gereken değer burada bulunan toplam değerdir. Ancak bunu where şartının içerisinde kullanamadığımızı da söylemiştik. Ve bundan dolayı da yazmamız gereken değerin buradaki kod olduğunu ve bunun buraya yapıştırılması gerektiğini de söylemiştik. Ancak bu şekilde bir işlem yapıp bunu derlemeye kalktığımız zaman bizim için bir tane hata verecekti. Ve bu hataya baktığımız zaman bir where clause'undan dolayı meydana gelen bir hatanın çıktığını söylüyor. Ve bunun yanı sıra bunun bir where şartı ile değil de bir tane having şartı ile yazılması gerektiğini ifade ediyor. Ve buradan arkadaşlar direkt olaraktan having değerini yazalım ve bunun ardından product ID olarak değerlendirilen buradaki veri değerimizi de bir group by'ın içerisine dahil edelim. Ve bildiğiniz üzere ilk önce group by'ı yazmam gerekiyor ve daha sonrasında having şartını kullanmam gerekiyordu. Ve buradan product ID yazıyor ve tekrar buradaki kodları derliyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi 50'nin üzerinde bulunan bazı ürün değerlerinin bu listeye dahil edildiğini görebiliriz. Ve eşitlik şartımızın da doğru olarak nitelendirildiğini yine bu sorgunun içerisinden öğrenebiliriz. Ve bunun ardından arkadaşlar şimdi de diyelim ki git ve bizim için bir tane değişken tanımla. Örneğin buradaki ismine diyelim ki arkadaşlar adet olarak bir tane değer olsun ve bunun değeri integer olarak değerlendirilsin ve bunun içerisine de örneğin diyelim ki git ve bizim için 60 değerini yazdır. Ve buradaki 50 değerinin yerine diyorum ki git ve benim için adet olarak değerlendirilen değişkeni getir. Ve tekrar bunu arkadaşlar derlemeye kalktığımız zaman 70'in üzerinde bulunan veri değerleri gelecektir. Yani burada istediğiniz takdirde bir tane değişken kullanabilir veyahut da bu şekilde bazı işlemler yaptırabilirsiniz. Ve görmüş olduğunuz gibi işlemin doğru olarak nitelendirildiğini yine bu sorgu ekranının üzerinden görebiliyoruz.
Ve bunun ardından arkadaşlar bir de dedik ki burada bulunan ürün ID değerinin bir de having ve group by ile kullanımı vardır. Ve bunun için aynı şekildeki şartımızı kopyalıyoruz ve buradaki değerin içerisine yazıyoruz. Ve buradaki değerlerimiz arkadaşlar yine aynı şekilde 700 ile örneğin 800 arasında bulunsun. Ve buradaki ürün ID değerinin yerine direkt olaraktan bir product ID değeri yazıyorum. Ve buradaki sorgumuzu seçip execute ettiğimiz takdirde acaba buradaki sorgu düzgün çalışır mı? Burada arkadaşlar şarta baktığımız zaman having ve group by aynı anda var ise ve burada kullandığımız şartın içerisindeki sütun değeri group by'in içerisine alınmış ise bu rahatlıkla bir having ile kullanılabilir. Ve bunu arkadaşlar execute ederek de yine rahatlıkla görebiliriz. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar buradaki product ID değerinin 700 ila 800 arasında bulunduğunu görebiliriz. Ve gördüğünüz gibi toplam 31 tane veri değeri getirildi. Ancak buradaki veri değerinin yerine product ID değil de örneğin başka bir veri değeri daha getirseydik. Örneğin burada arkadaşlar line total değerini alalım ve daha sonrasında gruplama işleminin içerisine de yine aynı şekilde line total değerini yazdıralım. Çünkü sütunun içerisindeki verilerin de yine many to one olarak değerlendirilmesi gerekiyor. Bu şekilde bir sorgu yazıp tekrar bunu execute eder isek acaba bizim için doğru sonucu verir mi? Bunu execute ettiğimiz takdirde gördüğünüz gibi Product ID'den meydana gelen bir hatanın olduğunu söylüyor. Peki ben yukarıya yazmadan direkt olarak buradan bir Product ID yazsam ve tekrar buradaki sorguyu derlesem doğru sonuçları bana verir mi? Ve gördüğünüz gibi yine aynı şekilde bazı verileri getirdi ve bizim için buradaki kullanımına getirmiş oldu. Ancak şartlara baktığımız zaman biraz önce 31 tane veri var iken şu anda toplam 96 tane veri değeri getirilmiş oldu. Ve bunun yanı sıra önüne diyorum ki arkadaşlar git ve Product ID'yi getir ve tekrar execute et ve yine 96 tane veri değerini bulabiliriz. Çünkü hem line total hem de Product ID'ye göre farklı gruplamalar yaptı ve bu gruplamalara göre benim verilerimi getirdi. Yani görmüş olduğunuz gibi toplam 5 tane 707 numaralı ürüne ait olan alt satır toplamlarının olduğunu görebiliriz. Ve gördüğünüz gibi aynı fiyatlara dahil olan bazı veri adetlerini de buradaki listeye dahil etti. Ancak ben buradaki line total değerlerini siler isem ve tekrar buradaki sorgulama işlemlerini yapar isem bu defa Product ID'ye göre bir gruplama yapar ve bu ID'lerin üzerinden yine aynı şekilde 700 ile 800 arasında bulunan verileri getirir. Ve tekrar execute ettiğimiz takdirde toplam 31 tane veri değerini buldu. Ancak biraz önce baktığımız zaman arkadaşlar toplam 96 tane veri getirdi. Ancak Product ID alanına baktığımız zaman arasında bulunan veri değerinin yine 700 ile 800 arasında bulunduğunu görebiliriz.
Ve bu sayede arkadaşlar line total ile product ID'yi grupladık ve bunların içerisinde bulunan product ID'yi direkt olaraktan having'in içerisine yazdırmış olduk. Ve istediğiniz takdirde bu şekilde sorgulamalar yapabilir ve bunlara göre farklı kombinasyonlar oluşturabilirsiniz. Ve bunları da söylememizin ardından şimdi gelin slaytımıza geriye dönelim. Evet arkadaşlar, bu dersimizin içerisinde hangi durumlarda where, hangi durumlarda having'in kullanılması gerektiğini tespit ettik. Ve ikisi için de farklı farklı kombinasyonların nasıl kurulduğunu bu dersimizin içerisinde öğrenmeye çalıştık. Ve bir sonraki dersimizin içerisinde yinelenen bazı verileri bulabilmemiz için bazı tasarım desenlerinin nasıl oluşturulması gerektiğini tespit edeceğiz. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu oldu ise bizlere yazilimhocasi.com forumlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.